Kur'an'da karakter inşası önemli ölçüde göze çarpan özelliklerden bir tanesidir. Hep deriz ya, Kur'an insanın hayatını düzenler, insanın hayatını tatbik etmesi gereken güzellikleri ona sunar diye. Bunların başında alçak gönüllülük gelir. Peygamber Efendimiz'e hitaben bütün müminlere Kur'an şöyle seslenir. Sakın yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kibirlenenleri sevmez. Allah Celle Celaluhu el-mütekebbirdir. Yani büyüklük ancak zatına layık olan kişidir. Şeytanın en büyük karakteristik özelliği de kibirdir. Yani alçak gönüllülüğün tam tersi. Mümin, Müslüman şahsiyet ne kadar alçak gönüllü olursa Allah Celle Celaluhu katındaki makamı da o derece yüksektir. O yüzden Ramazan deriz ya paylaşma ayıdır diye, işte bu işi ancak en güzel biçimde yapanlar alçak gönüllü kimselerdir.